Kızım ben sana ne dedim? Gece yarısı arkadaşlar. Yusuf oyuncak oyuncak diye tutturdu. Kızım bu saatte fabrikaya gelinir mi? Şu adamın tipine bak. Bu adam bizi yakalarsa ne yapar? Ne yapar? Şunu tipe bakar mısın?
Masaya birisi çıktı demin.
Boş ver, onlar da oyuncak. Anam herkes kaşınmış gece gece ya. Oyuncağı istiyor musun? Bakalım oyuncağı bulacağız mı? Hadi oyunumuza geçelim. Aha. Arkadaşlar Yusruş'um oyuncak istedi, yukarı diyor. Bu oyuncağı alalım mı? İstiyor mu kızım? Allah'ım ya Rabbim, gireceğimiz ortama bak kızım ya. Bir oyuncak için değer mi buna?
Anahtarı bulacağım.
Ay.
Baba anahtarı bulacağım. Galiba.
Bakayım. Kapı kilitli. Vallahi anahtar lazımmış. Şunu mu açacağız? Ay! Adamın niye yiyeceğini aldı? Ayda! Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye attı bizi? Kızım nereye attı bizi? Çöplüğe attı resmen. Oğlum fener açık mı?
Ne yapacağız biliyor musun?
Orada mı o?
Em, kutuları alacağız, dizeceğiz, yukarı çıkacağız.
Nereden çıkacağız yukarı?
Em, kutuları alıp oraya dizeceğiz.
Ha, şurada merdiveni gördüm, tamam. Yusruş'um geldiğimiz yere bak ya. Vallahi billahi gece gece ya. Bu fabrikadan çıkabilecek miyiz ki? Bence çıkar, çıkarız.
Çıkarız.
Tövbe bismillah. Abla sen neydin ya? Yusuf bunun hali ne? Vanilya tozuyla beslenmiş bu. <laughs> Şuradan. Ne yapalım?
Oyuncu alalım kaçıp buradan.
Ah. Feneri yak bakayım. Bir şey mi var orada?
Ya hayır.
Allah'ım ortama bak.
Baba cam patladı. Ampul patladı.
Abi bu kadar erken gelmemeliydin. Nerede koşuyorsun? Oradan koşuyormuş Yusroş.
Hmm.
Arkada.
Lambalar patlıyorlar.
Sağ mı sol mu? Nereye gideceğim ben ne bileyim ya. Allah, lambalar patlıyor. Yakalandık. Yakalandık. Bak şöyle geçeceğim bak şimdi bak. Gördün mü? Bu birazcık saf bir şey. Fabrikanın bekçisi. Korkunç bekçi. Bir şey demedik.
Ellerinle dişlerinle.
Burnuna bak, havuç takmış sanki. Ay istemiyorum canım.
Hmm.
Abi çok değişik bir yer ya. Tamam oradan kaçış yoksa biz buradan gidelim.
Şuradan, oradan gitmedik.
Patladı burası da.
Buradan.
Ay burası da böyle.
Hmm.
Düz gideceğim, düz gideceğim. Oraya gitti. Çok güzel, çok güzel. Tamam buradan gidecekmişiz. Evet.
Hmm.
Ha aşağı düştük. Zehirli bir gaz var.
Destek.
Tamam. Tamam. Yusruş, burada bir sürü şey var. Oğlum versene bir şeyler. Allah Allah. Hep bir parayla olur kardeşim. Bir kere de sevabına verin ya. Şuraya aç bakayım.
Biz de bir tane kendimiz oyunu yapalım.
Bedava yapacağım öyle bir şey yaparsam. Bedava. Hiçbir şey almayacağım kimseden.
Hayır.
O ne var arkada? Alarm çalıyor. Alarm devreye girdi. Abi bir daha gelme. Al işte bak, oyuncak kutularını bulduk.
Çok kutuları.
Bunlar ne? Bunun üstüne basınca ne oluyor ki? Oha! <laughs> Vallahi hiç denemeye değmezmiş. Havaya uçtuk resmen. Şunu yiyebiliyoruz mu? Donut servisi.
Don't.
Donut servisim. Şuradan çıkacağız herhalde ha. Şuradan şöyle yukarı çıkalım. Buraya ne giriyor? Tamam şuradan. Abi bir şey söyleyeceğim Yusruş. Buradan çıkabilecek miyiz?
Burası fabrika değil, canavar evi.
Burası fabrika. Görmedin mi oyuncakları? Aa, aşağıdan geldik. Neredeyse aşağı atlıyordum ya. Nereden gideceğiz? Aa, aşağıya.
Aşağı in.
Biri yok değil mi?
Şuraya git.
Allah işte. En zor yerlerden bir tanesi.
Hani Noel Baba, Noel Baba oynarken yapmıştı Noel Baba bize.
Evet.
Gördün mü?
Allah nasıl çıktı mı gördün mü?
Kutunun içinde çocuk vardı. Bir tane çocuğu yakalamış yapmış.
Ne oluyor ya? İyi gittik, iyi gittik.
Fabrikada yakalayan çocuk, yakalayan çocuklara oyuncak yapıyor.
Adam sıkıştık orada. Yusuf, buradan mı gideyim yukarı mı çıkayım? Biz nereden geldik? Nerede bu millet kardeş?
Yürü.
Vallahi sormasam daha iyiymiş biliyor musun? Çok da güzel oynuyorduk ya. Böyle abi.
Geliyor.
Hey Allah'ım gene geliyor. Oğlum sen nereden çıktın? Bir yere takıl bari. Çık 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 çık. <laughs> Kızım sakin olsana. Hiç beklemeyeceğiz. Biz duruyoruz böyle. Nereden geliyor? Nereden geliyor derken adam bizi bitiriyor. Şuradan mı inecektik? Aa, şuradan atlayacaktık ya. Tüh. Şuraya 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 şuraya.
Orayı değil.
Oraya oraya. Of. Çok iyi oldu bunun kapanması be. Sol mu sağ mı? Aha sağdan. Sakin ol kızım ya. Bir dua oku, bir besmele çek ya.
<laughs> Ne oluyor, iyi misin?
Korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum ama belli etmek istemiyorum dermişim, hiç korkmadım ha. Hop. Hop. Nereye gideceğiz? Karşıya. Tamam, bir kere de atlamam lazım.
Na na na.
Girdik, tamam, müthiş. Ne oluyor ya? Allah Allah. Oyun efekti mi veriyorsun kızım? Oyunun efektleri az geldi herhalde. Arkadaş biz buradan geçeceğiz herhalde. Tamam. <laughs> Oğlum kim yedi bunlar böyle? Pervanelerin demirleri yenmiş. Yusuf Krezi'ye girdi arkadaşlar. Evet. <laughs> Dur şimdi. Hop aşağıya kaydı. Bir şey diyebilir miyim? Oyun gepme gergin. <laughs> Gepme gergin. Germe gergin. <laughs> Bir şey sakin ol. Tamam sakin ol. Bitireceğiz. Çıkacağız buradan. Arkadaşlar şu an Yusra abi psikolojik bir sıkıntı yaşıyor. İçinde bulunduğumuz durumdan çıkamadığımız için gülmeye vurdu. <laughs> Tamam kızım sakin ol. Bitireceğiz bebeğim. Kızım gülme. Benim de Ses ol. Bak şimdi bak ne olacak bak. Kızım ya bir dur oyun oynuyoruz ya. Bu ne abicim? Ya geç almıyorum ya. Aha. Pizza dilimi, ne yapayım pizzayı? Adamın da anahtarı çaldığımızda en son bizi buraya kapatmıştı. Ha bunu alacağız. Oğlum bırak şunu ya. Nereye koyacağız? Evet. Aa. Anam nereye geldik? Oyuna bakar mısın ya? Ses geldi.
Baba no no.
Ses geldi. Ay senin oyuncağına ya.
Yürüme sesi.
Bırak ne yürüme sesi, fare dolu yerler ya. İsraş ya ne oyuncakmış be. Geldik ya fabrikadan çıkamadık. Bak ya kaç saat oldu ya. Buradan gidiş var mı?
Aslında bu benim, sen değilsin, korkuyorum bak.
Tamam kırıldı işte. Onda var ya kırılması zaten olmaz. Allah aşağının elektriği yok.
<laughs> Zıpla.
Kırılma var mı? Tamam kırılma yok. Tamam aç şunu. Çıkacağız ya. Tamam çıkacağız tamam gerilmeyelim ya. Bitireceğiz bu oyunu. Seni de var ya tokatlayıp çıkacağız buradan. Oğlum kapıyı aç.
Hayır, oyuncağı alıp da çık.
Hayır elektriğini kestik. Hayır elektriği kesmi.
Oyun...
Ha su seviyesi yükselmiş. Tamam. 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 Evet işte bu.
Oyuncağı alıp çıkacağız, tokatlayıp değil.
To- ben oyuncağı da alırım, iki tane de tokat atar çıkarım. Beni sinirlendirdi. Abi sen nesin? Göbeğinden ışık mı çıkıyor? Yok be benim fenerimmiş. Ben de var ya korkacak yer arıyorum ha. Vallahi billahi. Kendimi korkutayım da ne olursa olsun yani.
Tamam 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 geçtik geçtik geçtik. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, alt tarafı kırarak geliyor ya. Ne olacak? Arkada bir büyük bir timsah var. Ne olabilir ki? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Alt tarafı çok büyük bir timsah var arkamızda. <laughs> Çıktık çıktık. Tamam tamam. Çık oğlum. Oh be. Son anda kaçtık ya. Oh be. Abi sen... Ana! Star Wars gelmiş. Obo! Şekle bakar mısın sen? Gördüğüm en iyi oyun karakteri. Efsane. Bitti ya, çıktık ya. Oh be, ben ne diyorum, bu fabrikadan ne zaman çıkacağız? Nereye gidiyoruz? Oğlum yukarı çıkar bizi.
Korkuyorum.
Şuradan al bakayım yukarı. Al yukarı bakayım, nereye çıkıyoruz? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O timsah oyuncak mıydı, gerçek miydi? Hadi bakalım işin içinden çık.
Geç.
Oyuncak fabrikasında ne işi var?
Ee,
Hadi bakalım.
o canlanmış Poppy Playtime gibi oyuncak.
Allah Allah, öyle bir oyuncak kim yapabilir ki? Araba derken yarış yok.
Araba. Yarış! Hayır var. Hmm.
Zıplama yok ki araba. Araba zıplamıyor. Süre mi var? altı saniye diyor. yedi saniye diyor. Dön oğlum, dön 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 düz. Hadi oğlum, sakın bak durayım deme. Stop mu top yok, devam et. Durmak yok. Çık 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 çık. Tamam. İndik, bitti, tamam. Nereden şimdi? Biri, biri mi geliyor?
Şimdi hayır.
Feneri açar mısın canım? Bir dakika. Aha. Bir şey diyeceğim sana.
Savaş.
İşte bu oyunun en manyak yeri be arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Bir sürü cips de var. Elinize alın. Savaş başlıyor. Kapıyı aç bebeğim. Oğlum kapıyı açın. Kapıyı açar mısınız? O ne?
Işık geliyor aydan.
Bir şey oluyor. Kapıyı aç ya. Nasıl çıkacağız dışarıya buradan?
Dur.
Aa, bence burası.
Hemen. Hemen silah al.
Kapının kolu. Aynen.
Silah al.
Hayır! Aran! Fabrikadan çıkış yok. Her türlü oyuncağa kötü emellerine alet ediyorsun. Seni çirkin yarıt.
Ne oldu?
Ne atıyor? Abi senin canın nerede? Anam çok koyu renkler yapmışlar. Atma. Oğlum ben bir oyuncak almaya geldim. Sen bekçisin. Yanlış anladın sen bizi arkadaşım. Yusuf Allah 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 Allah. Ay. Enseme bir tokat attı. Beni yere yapıştırdı. Go vurdum. Çok hızlı vuruyorum bak. Arda arda vuruyorum, görüyor musun? Hile yapıyorum. Oyun başlamadan vuruyorum sana. Bunu nasıl geçeceğiz biz? Kaçmak istiyorum sonuna kadar. Aa, şunların arkasında durabilirim. Buna hiç yanaşmayacağız. Uzaktan vuracağız. Vur oğlum. Hiç yanaşma. Sakın gelme yanıma. Vur hadi bebeğim. Vur hadi bebeğim. İşte bu. Ateş et. Anam hiçbiri gelmiyor. Ateş etme. Allah beynime patlatıyordu neredeyse. Hadi. Hadi bitiyor bu iş. Hadi. Gelme, yanaşma. Yanaşınca adamın kafasını uçuruyor Yusuf. Kafamın arkasına bir tane vuruyor. Kızım bir hareket yap baba, bitirir de bitir işte de. Üstüme zıplama. Bana mı vuruyor? Bitti mi?
Dönüyor.
Bitti. Yok oldu. Gördün mü? Ben sana ne dedim? <laughs> Ben sana ne dedim? Bir oyuncak versen biz çıkacaktık. Bak tüm oyuncakları paramparça ettik. Doğru mu? Ne gerek vardı böyle şeylere ya? Bitecekti, çıkacaktık, gidecektik efendi gibi ya. Hayret bir şey ya. Aa, evet. Çok iyi geldik ve bitirdik. Arkadaşlar sadece bir oyuncak için fabrikaya gittik. Ama başımıza bir sürü şeyler geldi. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.